Merhabalar, Telc B iki Sprachbausteine'in e, ikinci bölümüne, soru çözümüne başlıyoruz. İki çıkmış sınav sorusu var fakat e, bir soru hariç iki metinde aynı. Bir paragrafta iki farklı soru sorulmuş. O da şurada üçüncü soruda yazan Das Fahrrad'la başlayan metinde vorbei cevap, Sollte ile başlayan zumeist cevap. Diğer cevaplar sırayla aşağıya geldi. Şimdi birer birer kaybolacak. Kelimeleri tanıyalım diye. Şimdi bundan sonra da her bir çözümle ilgili çıkmış soruya bakacağız. Ve bu şekilde çalışmamız sona erecek. Yine en sonda da bu bu şekilde ezberleyebilmemiz için bir kez daha bu sayfa gelecek. Evet, şimdi on sorumuz bu şekilde gelecek. İlk sorumuz sol tarafta on beş tane şık var biliyorsunuz. Onlardan onu bizim turlarımızla uyuşuyor. E, bu şekilde ilk sorumuza başlıyoruz. Welches Fortbewegungsmittel wird in Japan am häufigsten benutzt? Hangi e, araç diyelim e, Japonya'da en sık olarak kullanılıyor? Tabii ki motor kullanılıyor. Motor isimleri verilmiş. Und so weiter ve böyle giden motor markaları verilmiş. In Punkt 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 einem anderen Land. Başka bir ülkede. Gibt es vardır. So viele Motorradfabriken wie in Japan. Japonya'daki gibi motor motosiklet fabrikaları vardır. Şimdi burada e, in keinem olsaydı başka hiçbir ülkede yoktu olacaktı ama in einem olup şurada aslında tamamlanmış gibi gözüküyor şey. Fakat anlamsal tamamlanması için burada bir zarf gelmesi gerekiyor, değil mi? Buradaki zarf da kaum. E neden kaum? Çünkü kaum negatif bir anlam veriyor. Çünkü burada e, cümlenin gidişine bakılırsa işte çok az ülkede, neredeyse hiçbir ülkede buradaki çok kadar motosiklet fabrikası yok diyor. E, kaum'un e, başka bir örnek cümlede kullanımına bakalım. Es gibt kaum Unterschiede zwischen den beiden Produkten. Diyor ki neredeyse e, iki ürün arasında neredeyse fark yok. Bakın olumsuz bir anlam yüklemiş. Tıpkı buradaki gibi. Peki bu e, kaum yerine başka bir şey olabilir miydi? Tabi buraya bir fiil gelemez. Bir sıfat gelemez. Çünkü sıfat çekimi yapmış burada. Bir e, bağlaç da gelemez. İnle land arasında bir bağlaç olmaz. E bunları e, elediğimiz zaman Geriye bakıyoruz. Fast kalıyor. Bunun dışında da başka bir şey kalmıyor. Fast veya kaum. Fast gelirse hemen hemen bir ülkede vardır gibi bir şey oluyor. Bir ülkede hemen hemen olmaz. Ya vardır ya yoktur. Hemen hemen ifadesi için uygun bir şey değil, cümle değil. Zaten cümle pozitif, e, yani negatif bir gidişle ülkeyi övüyor. Yani başka hiçbir ülkede yoktur diyor. O yüzden fast olmaz. Geçiyoruz diğer soruya. Ee, devam ediyor metin. Motorradfahren e, auch Schattenseiten. Yani Motorrad, e, motosiklet kullanımı da gölgeleniyor. E, mangelnde, mangel eksilmek, eksilen e, hareket kabiliyeti ve sağlık problemleri bringen. Bringen dazu. Şuna yol açıyor. Dazu bringen. Neye yol açıyor? Immer mehr, gittikçe daha fazla motosikletçide, yani motosiklet sürücüsüne yol açıyormuş. Şuna yol açıyor. Neye yol açıyor? Onların e, vom Motorrad, motosikletten frei zu machen yapmasına, yani motosikletlerden kurtulmalarına <clears throat> ve Punkt, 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 ein anderes Verkehrsmittel umsteigen ve başka bir e, Verkehrsmittel'e, araca binmelerine <clears throat> yani geçiş yapmalarına ki o o araç Mittel daha sağlıklı motora göre olmalı olan. Şimdi burada bakınca umsteigen, umzusteigen'la kullanılmış. Und diyor. Şimdi burada olması beklenen şey e, bir e, prepozisyon. Çünkü e, buradaki umsteigen'la uygun olan bir prepozisyon olmalı. Umsteigen genelde başka bir araca geçiş yapmak anlamında kullanıldığı zaman auf'la kullanılıyor. Başka bir örnekte şu şekilde: Nach dem Autoverkauf, araç satışından sonra o bisiklete geçmek zorundaydı. Çünkü aracını satmış gibi. Evet. Devam ediyoruz. Da ist es viel entspannter, auf den zumeist gut ausgebauten Fahrradwegen an den im Stau verwandten Fahrzeugen zu fahren. Ee, şimdi burada e, bir esli bir yapı var. Esli yapılar biliyorsunuz genelde zu, şurada olduğu gibi zu cümleleriyle sonuçlanabiliyor. Ee, bu daha entspannter, rahatlatıcıydı. Ne rahatlatıcı? Şunlar. Peki ne bu? Auf den zumeist, zumeist meistens demek, yani çoğunlukla. Çoğunlukla iyi e, yapılmış bisiklet yollarında An den im Stau wartenden Fahrzeugen, yani yanından Stau wartenden, trafikte bekleyen araçların yanından Punkt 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 zu fahren, geçmek. Bir şeyin yanından, önünden geçme şeyi e, vorbei ile kullanılan bir yapı. E, burada vorbei olacak. Und ausgeruht am Arbeitsplatz anzukommen. Ve dinç olarak iş yerine ulaşmak. Yani ne oldu? <clears throat> E, iyi yapılmış yollarda e, yollarda, çoğunlukla iyi yapılmış yollarda gidiyor bisikletli ve bu esnada e, trafikte bekleyen araçların yanından geçiyor ve dinç bir şekilde iş yerine ulaşabiliyor. E, bu prepozisyon, yani e, vorbeigehen prepozisyonu e, neyin yanından geçiyorsak an'la kullanılır ve datif olarak kullanılır bu arada. Biliyorsunuz an Wechsel prepozisyondur ama burada datif kullanılır. Vorbei zu fahren ve an'la kullanılıyor. Yani bu an'la kullanım da vorbei olmasına bir işaret aslında. Bu açıdan söylüyorum. Aynı cümle e, fakat buradaki vorbei e, zu fahren e, başka bir e, sınavda çıkmış bu tabi aynı cümlede. Vorbei zu fahren bu sefer vermiş. Fakat vermediği şuradaki zumeist. Zumeist genelde e, meistens'ın yazı dilinde kullanılma şekli, resmi dilde kullanılma şekli. Zumeist, meistens aynı. Zumeist çoğunlukla demek bu nedenle. E, çoğunlukla iyi yapılmış yollarda bisiklet yolu. Yani bisiklet yollarının çoğu iyi yapılmış. Burada bu arada bir R daha olacak. E, evet. Bu şekilde. Peki neden zumeist? E, anlamsal olarak zumeist bir örnek olarak zumeist wird in Deutschland pünktlich gearbeitet. Almanya'da çoğunlukla dakik çalışılır dedi. Peki buraya auf den gut ausgebauten Fahrradwegen e, sıfat tamlamasında aslında her şey yolunda gözüküyor. Peki buraya gelen, noktalı yere gelen şey nasıl bir şey olmalı? Anlamı destekleyici bir şey olmalı. Yoksa burada tamamlanmış bir yapı aslında burası. E, zumeist e, çoğunlukla iyi yapılmış anlamında. Çünkü trafikte bekleyenlerin yanından geçtiğine göre pozitif bir anlam olmalı. İyi yapılmışı destekleyecek. Peki kaum olur mu? Olmaz. Neredeyse hiç iyi yapılmamış gibi olur. Fast olur mu? O da olmaz. Çünkü öyle olsaydı trafikte başlayan araçların yanından geçemezlerdi. Diğerleri de zaten uymuyor.
Diğer konumuz wer Fahrrad fährt, Punkt, Punkt, Punkt zu sitzen, bringt seinen Blutkreislauf in Schwung. In Schwung bringen e, artırmak, sıçrayış yapmak, artmak demek, hızlanmak demek. E, kim e, bisiklet sürerse, şurayı çözeceğiz daha. Onun e, Blutkreislauf, kan, kan, kan basıncı yani şeyi, kan dolaşımı in Schwung bringen olur. Yani hızlanır ve savunma e, sistemi, e, vücudun savunma sistemi güçlenir, güç kazanır. Bu durumda buraya ne gelebilir? Zu sitzen e, dediğine göre yani bir fiil kullanılmaz burada. Burada anlamsal olarak bakınca statt kullanılır. Statt yerine demek. Çünkü kim bisiklet kullanır, e, oturmak yerine bisiklet kullanırsa diyor burada. E, statt var. Peki başka ne olabilir? Başka bakıyoruz. Buraya başka e, zu yapısıyla kullanılacak başka bir şey yok yani, değil mi? Statt zu var. Başka burada zu'lu yapıyla birlikte kullanılan başka bir şey yok. Anlamsal olarak da öyle zaten. Bir diğer konu da şimdi şuraya kadar bir yan cümle ve buradan sonra fiille başlayacak. Şuraya kadar. Öyleyse bu yapının burada virgül falan da olmadığına göre e, yapının zu'lu bir yapı olacaksa buraya başka bir şey gelmez. Zaten başka bir şey gelecek olsa şurada bir virgül olur. Mesela heute olsa wer Fahrrad, e, wer Fahrrad fährt virgül heute zu sitzen gibi bir şey olur. Demek ki e, yani buraya yeni bir statt yerine ne gelirse gelsin burası yeni bir yan cümle oluşur. Oysa bu tek bir cümle. Ondan da çözebiliriz bunu. Yani bunu tam anlatabildim bilmiyorum. Burada wer Fahrrad fährt'te cümle yarım halde e, Nebensatz olarak kalmıyor. Wer Fahrrad fährt statt zu sitzen. Biliyorsunuz bu fiille biterse virgülden sonra fiil başlar. Bu indirekte e, bir Satz'tır. Yani dolaylı bir cümledir. Ve fiili sona atar. Atmış zaten fiili. E, kan basıncı şu noktaya gelir diyor. Başka şıklarda buna uygun bir şey yok. Dann koyamayız. Vor koyamayız. Innerhalb olmaz. Kaum neredeyse hiç oturması ama bu kaum zu sitzen diye, yani sitzen'da kaum'un bir şeyi yok. Fast uygun bir şey anlamsal olarak da. Die Bewegung in der frischen Luft, yani e, Şey havada, taze havada, güzel havada e, hareket tut yapar, insanlığa besler yapar. Ki peki bu insanlar neymiş? Ki o insanlar çoğunlukla, meistens çoğunluk zamanı kapalı Räumlarda, e, alanlarda, büro, okul ve fabrika gibi aufhalten müssen. Sich aufhalten geçirmek demek, zaman geçirmek gibi. Ki o insanlar çoğunlukla kapalı zamanlar yerlerde e, geçirmek zorundalar. Peki e, burada e, innerhalb doğru buraya nasıl gidiyoruz? Buraya gitme şeyimiz genitivin çoğulu. Räume, Räumen olmamış. Bakın datif değil. Räume ve er'le bitmiş. Şimdi neyin çoğulu er'dir? Adjektif deklinasyonda genitivin. Dolayısıyla buraya genitif bir prepozisyon gelecek. Genitif prepozisyon burada ne var? Burada e, prepozisyon olarak değil, edat olarak, e, bağlaç olarak kullanılmıştı biraz önceki cümlede ama statt ve innerhalb olabilir. Başka ne olabilir? Başka bir şey olamaz. Bu ikisinden başka genitif falan bir şey yok. Mesela burada statt e, geschlossener Räume in Büros, in Schulen oder Fabriken deseydi belki anlama bakmaksızın gramatik doğruluk olabilirdi Stadt'ta. Ama aufhalten müssen deyince olmaz. Yani bu fiilin gidişatıyla uygun değil. Innerhalb uygun. Innerhalb zaten iki anlamda kullanılabiliyor. Bir mekan anlamındaki şu alttaki cümle örneği ve buradaki soru gibi fiziki mekan, Ort anlamında. Innerhalb des Parks, parkın içerisinde birçok e, yürüyüş yolu var derken innerhalb biliyorsunuz bu arada ona da söylemiş olalım. Zaman anlamında da Zeit'te kullanılıyor. E, son hafta birçok şey öğrendim diyor. Evet. E, <clears throat> aynı cümlede bu sefer e, müssen'ı e, soruyor burada. Cümle aynı. Yani iki ay burada e, cümle aynı. Fakat buraya ne gelecek? Şimdi buraya ne gelecek? E, şöyle bakınca die, yani bu bir Relativsatz. Neyin Relativsatz'ı? Menschen anlatan bir Relativsatz. Sich diyor. E, aufhalten fiili burada. E sen bu fiilden sonra bir şey olacaksa bu kesinlikle başka bir fiildir ve o da muhtemelen modal verb olur sona attığı için. Yani modal verb sona atarız genellikle. E, bu nedenle buradaki müssen. Peki başka modal verb burada var mı? Dürfen ve sollen var. Bunun dışında burada başka fiil de yok ki e, buraya koyabilelim. Diğer hiçbir şey olmaz. üçe indiriyoruz direkt. Peki neden müssen? Çünkü e, insanlar e, büro, okul ve fabrikalarda çalışmak zorundadırlar.
Yani sollen burası için çok yumuşak olur. Sollen gerekiyor gibi bir şey oluyor. Türkçe'de çevirmeyelim onu Türkçe'ye ama bir mecburiyet olmuyor. Oysa fabrikada çalışan fabrikada çalışır. Okulda çalışan okulun içinde, yani geschlossene Räume'de çalışır. O yüzden müssen oluyor. Dürfen neden olmaz? Dürfen e, anlamsal olarak çelişiyor. Yani hem burada e, başka bir şey diyor hem burada e, yani burada eğer orada çalışmaya izinli olsalar bu sefer dışarıya çıkamazlar. Bu nedenle de e, bu kelime şeyle cümlenin ilk bölümüyle uyumlu değil. Evet. Diğer bir konu ein schönes Angebot. E, güzel bir teklif. Zubehör, yedek parça veren, yedek parçacı veya yedek parçalara verilen isim. Fahrräderler, bisikletler için yedek parçalar. Ve buradan sonra teknik bazı şey. Von schicken Radfelgen. Radfelgen e, jant demek, bisikletin jantı. Übersportliche Mehrgang, yani Mehrganggetriebe. E, bu da e, vites demek. Çok o bisikletin vitesli vite, bisikletlerin olduğu vitesleri söylüyor. Sportif bisiklet vitesleri ve işte Radfelgeler ne yapıyormuş? Machen bir şey yapıyor. Neden aus? Basit bisikletten en, e, exklusives Fahrzeug. Özellikli bir Fahrzeug, araç haline getiriyormuş. E, ein schönes Angebot'tan sonra buraya ne gelebilir? Bakın iki isim var. Eğer iki isim yan yanaysa buraya iki şey gelebilir. Eğer fiil gelmiyorsa. Fiil gelmiyor çünkü fiil burada. Şuraya kadar pozisyon bir. Bakınız burada. Pozisyon bir. Fiilin yerine dikkat etmeliyiz her zaman. Machen pozisyon ikide. E, pozisyon bir buysa o zaman buraya fiil de gelemez. Çünkü bir cümlede iki fiil machen falan gitmiyor. Olmaz. E, o zaman ne gelecek buraya? İki şey gelecek. Ya artikel gelecek ki o zaman genitif söz konusu olur. Burada der, das, des, dessen böyle bir şey yok. Ya öyle bir artikel gelecek ya da bir prepozisyon gelecek, edat gelecek. Burada da prepozisyon geliyor. Peki hangi prepozisyon gelebilir? Auf, an, vor. Dafür olmaz çünkü dafür o yani für olabilir en fazla. Dafür olunca zaten Zubehör'e gerek yok. O zaman ne olacak? An, vor, auf. Burada an geliyor. Bu biraz bilgi sorusu. Neden? Çünkü Angebot an'la yapılır. Mesela Das Angebot an frischen Produkten in diesem Geschäft ist wirklich beeindruckend. Ee, işte taze ürünlere, bu dükkandaki taze ürünlere e, sunulması gerçekten çok etkileyici gibi bir şey. E, Angebot an'la yapılır. Bu bilgi sorusu, doğrudan oraya gidiyoruz.
Evet. Bir e, modal verb, Relativsatz'taki bir modal verb sorusu görüyoruz. Yine nereden anlıyoruz onu? Machen'a geldik. Bakın burada yine biraz öncekine çok benziyor. Yine modal verb'le yapılmış. Biraz önceki soruda da benzerdi. E, bu şekilde e, buraya bir modal verb gelmesi gerekiyor gibi. Yine alternatif olarak bakınca daha hiç okumadan üç şeyden bir tanesi olabilir. Dürfen, sollen ve müssen. Müssen'ı daha mecburi işlerde kullanacağız. Peki burada sollen mı, dürfen mı? Okuyalım ama. Sicherheitsausstattung. Ausstattung donanım demek. Mesela e, bisiklet şeyin, arabanın yedek lastiği bir Ausstattung'dur. Peki Sicherheitsausstattung güvenlik donanımları. Wie Schutzhelme yani kask, kasklar, Ellenbogen und Knieschützer diz ve e, dirsek e, korumaları darf nicht fehlen. Zaten burada bir darf kullanmış. Bir daha dürfen biraz şey olabilir. Eksik olmamalı, eksik olamaz, olmamalı ki die diyor. Bu hangi die? O işte şunlar, şurada yazanlar. Ki onlar, yani o Ausstattung bisikleti im Fall eines Unfalls. Im Fall eines Unfalls veya im Fall, im Fall eines X herhangi bir şey demek. E, durumunda demek. Im Fall eines bir kaza durumunda fast so sicher wie einen Panzer machen. Neredeyse bir panzer, tank kadar güvenli yapmalı. Yani burada yumuşatmış. Neredeyse bir tank kadar güvenli. Yani burada müssen olmaz. O zaman wie ile uyuşmuyor. Çünkü müssen bir kesinlik ifade eder. Dürfen de olmaz. Yani o zaman isteyen kaskları e, çok güvenli yapar, isteyen yapmaz. Buna izin var olur. Oysa burada yapılmalı gibi bir şey var. İşte şu Relativsatz ve sona gelecek modal verb olduğunu bilince ihtimaller azalıyor. Doğru cevap bulmak kolaylaşıyor. Nur wenn es regnet. Bu wenn es regnet yağmur yağarsa, nur wenn es regnet sadece yağmur yağdığında, burada ayrı yazılması lazım. Und das passiert in Deutschland nicht so selten. Şu iki tane çizgi arası açıklamadır. Atlanabilir. Diyor ki ama anlamı açısından belki bir önemi olabilir diye okuyalım. Sadece yağmur yağdığında ki bu durum, yani yağmur yağma durumu Almanya'da hiç de nadir, hiç de e, seyrek veya az gerçekleşmiyor. Yani çok yağmur yağıyor demek istiyor. Sadece yağmur yağdığında Punkt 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 sind die Autoschlangen wieder länger. Yine araba kuyrukları uzuyor.
Peki bakın şurada şunu görmeyin. Şu ara e, şey e, gramatik yapısını bozmuyor. Kendi başlı başına bir yapı. İki çizgi arası. Burayı görmüyoruz. Regnet'ten sonra ne gelir? Virgül gelir. Peki fiil e, yan cümlede fiilden sonra virgül geliyorsa o virgülden sonra ne gelir? Yine fiil gelir. Yani virgülün solu fiilse ki fiil, sağı da fiildir. E peki bu ne? İşte aslında burada dann çok sık olarak buraya geliyor. Çünkü dann'ın buradaki kullanımı o zaman demek. O zaman bu şekilde olur gibi. Yani genellikle bakın e, genelde hemen fiil gelir. Fiil gelmediği zaman dann'ı görürsünüz. Çünkü işte o zaman böyle olur gibi bir anlamı var. Burada direkt dann olarak kullanılıyor. E, bunu nasıl bir cümleydi? Bir wenn Satz'tı. Nur'la birlikte kullanılan. Ve Verbposition i eksik. E, Verb Position im Nebensatz. Yan cümledeki verbin pozisyonu neresidir? Sondadır. O zaman bunun pozisyonu nerededir? Burada da baştadır. Ama buraya da dann gelebiliyor. Dann bağlacının böyle bir özelliği var. Evet, şimdi e, son e, onuncu soru bu. Yine aynı cümlenin devamı gibi. Buraya kadar aynı. Nur wenn es regnet und das passiert in Deutschland nicht so selten. Almanya'da çok nadir olmuyor bu. Sık oluyor. Sadece yağmur yağdığında araba o zaman işte eğer yağmur yağarsa araba kuyrukları olur. Einen praktischen Wetterschutz für Radfahrer haben die Geschäfte noch nicht im Angebot. Im Angebot sein. E, şimdi buraya bakalım. Bu yeni bir cümle. E şimdi cümle neyle başlar? E, bir şeyle, özneyle başlayabilir. Şimdi bakalım bu özne mi? Çünkü burada haben var, değil mi? Haben pozisyon ikide olmalı fiil. Şimdi bu pozisyon bir mi buraya kadar? Einen praktischen Schutz für Rad olmaz ki. Einenli, einenli bir e, yapı hiçbir zaman özne olamaz. E, buradaki özne die Geschäfte haben demiş. O zaman burada bir nesne söz konusu. Peki ne olmalı? Buraya öyle bir şey gelmeli ki fiili pozisyon ikide tutsun. Yani bakın şurası pozisyon bir, burası pozisyon iki. O zaman buraya gelecek şey e, böyle beinahe gibi bir bağlaç olamaz. Buraya bir bağlaç geleceği anlaşılıyor. Beinahe olamaz çünkü fiili sona atar. Burada fiil sona atılmamış. Başka burada bir şey var mı? Bağlaç var mı? Bağlaç yok. Ee, mesela bunu uygun hale getiren bir prepozisyon var mı?
An var, akuzatif kullanırsa auf var. Vor var. üç tane. Dafür kullanamayız. üç tane de prepozisyon var. E peki buraya e, prepozisyonu getirdiğimiz zaman olabilir mi buradaki yapı? Evet, olabilir. Peki anlamlı mı? Yani pozisyon, fiili ikinci pozisyon tutalım da buraya ne gelirse okey, problem yok. Peki e, burada auf einen praktischen Wetterschutz für Radfahrer. Dükkanlar henüz e, şey yapmadılar. Yani teklif ve sunmadılar. Neyi? Auf einen praktischen Wetterschutz für Radfahrer. Radfahrerler için e, bir şey teklife sunmadılar. Neden? E, olmaz. Neden? Çünkü önceki cümleyle bir bağlantısı yok. Önceki cümle diyor ki e, bir sonuç açıklama ihtiyacı hissediyor burada. O sonuçta zaten son tarafları şeyin denn olmalı. Çünkü denn kendisi pozisyon sıfırdır ve kendisinden sonra geleni pozisyon bir. Peki başka ne olabilir? Diğer yapılardan bir tanesi burada olmaz. Statt olsa e, biliyorsunuz bağlaç özelliği de var statt'ın. Haben en sonda olur. O olmaz. Başka bir yapı olmaz. Auf, an ve vor şuradaki cümlenin bütünlüğü açısından olmuyor. Onu artık e, cümleyi anladıysak ancak çözebileceğimiz bir durum. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk, bitirmiş olduk. E, şimdi e, yine şeyler kapanacak. Evet. Evet, viel Erfolg. Teşekkür ederim.